Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sonrisa, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bir günde iki videoyla karşınızdayım. Şimdi bugünkü açılımımızın konusu yalnızlar için açıyorum arkadaşlar. Gelecekteki partnerim kim? En yakın vadedeki partnerim kim? Nasıl biri? Burcu nedir? Bir de şuradan şöyle isim kartlarım var, yani harf kartlarım var. Onlarla size birkaç tane harf açacağım. Belki isminde soy isminde olabilir diye. Ne işle meşgul, bizi nasıl bir ilişki bekliyor gibi şeyleri yorumluyor olacağım arkadaşlar. Şimdi iki tane deste koydum. Birisi şöyle bir destem. Birisi de böyle bir <laughs> destem. Görebiliyor musunuz? Şimdi odaklanın. Gerekirse burada videoyu durdurun. Birinci destem, ikinci destem arkadaşlar. Gelecekteki partnerim kim diye şöyle bir odaklanın. Birinin <laughs> hayalini kurmadan mümkünse. Yalnızlar için açıyorum çünkü. Ya da varsa işte hayatınızda biri, ben artık onu istemiyorum <laughs> diyenler de olabilir. Evet. Lafı uzatmadan ben hemen destelerimi karıştırıyorum arkadaşlar. Karımı yapıp, <laughs> karmayı yapıp, ne denir burası için bilemedim şu anda. <laughs> Destelerimi karıştıracağım. Videonun uzamasını istemediğim için ikiye böleceğim. Yani şurada çünkü 5-6 deste kullanacağım için video uzasını istemiyorum. Hemen onu halledip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben destelerimi karıştırdım. Kartlarımı çektim ve geldim. Birinci destem göstermiştim zaten, bir daha göstereyim. Şöyle. İkinci destem de bu. Burada da odaklanabilirsiniz isterseniz, fark etmez. Evet. Dilerseniz ben birinci desteğiyle açılıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Bakalım. Gelecekteki partnerim kimsin? Şu desteğin hep tersini düzünü karıştırıyorum. <laughs> Direkt zaten gelmeye başladı arkadaşlar. Buraya bir tane daha almamız gerekecek. Şöyle sığacak biz zaten. Seni buraya alalım. Şuraya hemen Katina'dan bir tane daha çekmem gerekiyor arkadaşlar. Destek kartı gelmiş.
Tamamdır. Şimdi hemen başlıyorum. İlk desteği seçen arkadaşlarım. Bu kişi sizin zaten tanıdığınız, bildiğiniz bir kişi. Eskiden birisi, ben çünkü direkt göstermek istiyorum. Her yerden çıktı. Bir tane daha vardı, göremedim. Evet, neyse ikisi diyelim artık. Şöyle iki tane kartımla ölüm kartım ve geçmiş yaşamlar diyor zaten, okuyabiliyorsanız. Direkt bana geçmişten biri olduğunun imajını verdi. Şimdi bu sizin ayrıldığınız birisi olabileceği gibi zaten tanıyıp sizden hoşlanan, yani sizi beğenen ama sizin sürekli reddettiğiniz bir insan da olabilir arkadaşlar. Yani belki de ilişkiniz varken böyle bir şey istedi sizden ve siz bunun için istemediniz falan. Öyle bir durum da olabilir. Burada birçoğunuz için barışma görüyorum ben. Ex partnerle diyebilirim. Nasıl barışacağız diye soranlar varsa karşı tarafın bir adımıyla arkadaşlar. Burada size sosyal medyadan veyahut da telefon yoluyla, bir mesaj yoluyla, belki de arayarak bazılarınız için ulaşabilir size. Ben burada ciddi manada bir bağımlılık çalıştıran, aşk çalıştıran bir ilişki gördüm. Ama bir süre sonra bir şımarma durumu olmuş. <laughs> Yani her şey çok güzel giderken ayrılmış olabilirsiniz bu kişiyle belki de belki birçoğunuz evlilikten bile dönmüş olabilir. Yani o kadar büyük bir ilişkiden bahsediyorum. Ama arkadaşlar bu insan sizin, yani bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Belki evleneceğiniz insan bile olabilir. Çünkü kader olayı çok fazla burada. Hani kaderinizdeki insan olma olasılığı çok yüksek bu insan. Şimdi burada zaten söylüyor, asla ölmeyen bir şey var aranızda. Aşıklar kartı da geldi. Yani her şekilde bana bu insanla aslında bağınızın kopmayacağından bahsediyor. Şimdi burç verecek olursam tılsımlar, yani toprak grubu gelmiş arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından biri olabilir. Onun dışında şöyle biraz daha bakayım. Akrep burcu olabilir bir kısmınız için arkadaşlar. Direkt Akrep burcunun kartı gelmiş. Boğa, Başak, Oğlak veya Akrep burcu diyebilirim. Burcunu söyledik. Karakter olarak baktığınızda zaten dediğim gibi bu sizin tanıdığınız bir insan. Karakter olarak çok yorumlayabileceğim bir durum söz konusu değil. Burcunun karakterlerini alabilirsiniz hele. Baktığım zaman tekrar bir barışma görüyorum birçoğunuz için. Değilse bile, hani aranızda bir partner ilişkisi geçmediyse bile bu kişiyle O kişinin teklifini kabul edecek olmanız diyebilirim arkadaşlar. Ama ben açıkçası imaj olarak bu kişiden ex partner enerjisi alıyorum. Çok açık vermiş <laughs> çünkü buraya. Hani kalkıp da ben şimdi küçük enerjileri bağlayamayacağım buraya. Çok çok küçük olarak bazılarınızın işte dediğim gibi kabul etmediği birini kabul etme durumu çıktı. Aranızda yol mesafesi olabilir bazılarınız için. Bir kısmınız için dediğim gibi siz çok beğenilen bir kadınsınız onun tarafından, iyi bir kadınsınız. Genel olarak beni kadın takipçilerim dinlediği için kadın diyorum arkadaşlar. Değilse hani kendinize uyan kısmı da alabilirsiniz. Erkek dinleyicilerim varsa eğer. Beyler de tam tersi olarak algılasınlar. Hani böyle bir adım atacak olabilirsiniz karşı tarafa. Yine ex partner ilişkisi ya da beğendiğiniz kişiyi elde edecek olabilirsiniz. Yani artık sizin teklifinizi kabul edecek olabilir karşıdaki insan. Bu insanla bağınız çok yüksek arkadaşlar. Dediğim gibi bazılarınız için bu kişiyle evlilik dahi olabilir. Evlilik derken kaderinizdeki insan bu olabilir. Sanki ruhsal bir bağda söz konusu çünkü. Barıştığınız zaman çok iki tarafta çok sevinecek. Özellikle eril taraf çok sevinecek bu duruma. Ama bir konuda dikkat edin diyor. Yani ne derler ona? Şımarmayın <laughs> tekrar. Açıkça geldiği için öyle söylüyorum. Yanlış anlamayın beni. Belki bazen insanlar birini elde ettiği zaman hani onu görmezden gelmeye başlayabilirler ya. Bunu tekrar yapmamanızı öğütlüyor. Şimdi başka, ben buraya biraz daha kart almak istiyorum ya. Çok net vermiş. Bu netlik beni <laughs> bazen sinirlendiriyor. Bu kadar net olmamasın, hayır. Biraz daha beni zorla. Evet, yani çok açık gelmiş ex partner. Buraya yanlış kart almışım. Sen nasıl birisin? Nasıl geleceksin? Evet. Evet arkadaşlar, yani burada da aynı şey var. Şimdi bazılarınız için ara verilmiş bir ilişki. Tekrar birleşme var yani. Bu <laughs> ne kadar kart alırsam alayım tekrar aynı şey verecek gibi bir his var içimde. O yüzden hani çok zorlamıyorum şu anda. Bu kişinin ne iş yaptığı ile ilgili bir şeyler bilmek istiyorum ben. Şuradan.
Nereden? Buradan. Evet. Karşımızdaki kişi ne işle meşgul? Arkadaşlar kafanızda birisi canlansın diye bu kadar ayrıntılı açmaya çalışıyorum. Çünkü bazılarınızın birden fazla ex partneri var. Yani öyle düşünmek gerekiyor. Arkadaşlar bazılarınızın bu kişi kendi işiyle meşgul olabilir. Ya zaten maddi geliri yüksek olan bir insan olabilir. Belki ailesi de bu şekilde olabilir. Bazılarınız için şuraya bir tane alayım. Karar mekanizması, yani belki şef, amir, memur gibi bir durumda olabilir. Bir şeylere karar veren bir mekanizmada çalışıyor arkadaşlar. Hani kurum olarak bir şey söyleyemeyeceğim ama dediğim gibi yani altında insanlar çalıştırıyor olabilir gibi. Mücadeleci bir yapımız var. Asla vazgeçmeyen bir yapı. Zaten toprak grupları öyledir yani. Kesinlikle onları vazgeçiremezsiniz bir şeyden. O yüzden şaşırmadım açıkçası. Şunu şöyle alayım. Bunun dışında söyleyebileceğim başka bir şey yok sanırım burayla ilgili. Yani bir mesaj sonrasında barışma, tekrar <laughs> el ele verme. Aslında karşı taraf ya da siz artık gururunuzdan fedakarlık edeceksiniz arkadaşlar. Ödünler verilecek, öyle söyleyeyim. Ya dediğim gibi bu ilişki zaten kolay kolay kopmaz. Çünkü aranızdaki bağ yüksek. Bunu koparmak biraz zor olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim. Burada da zaten gelmiş. Bu bağı kolay kolay kopartamazsınız bu kişiyle. Evet. Harf alalım. 5 tane çekeceğim arkadaşlar. Ya da içimden 6 geldi ya. Yalova'nın Y'si. Hasan'ın <laughs> H'si. Giresun'un G'si. Adana'nın A'sı. Jandarmanın J'si. Vedat'ın V'si. Şimdi arkadaşlar Yeliz, Yunus, Yusuf gibi isimler, Hasan, Hikmet, belki Hale gibi isim gelmiyor <laughs> aklıma şu anda. Gaye, G ile erkek ismi şu an bulamadım. Siz artık biliyorsunuzdur. Ahmet, Ahsen, Jale, Vedat. Yani dediğim gibi bu isimlerden biri veya birkaçı adında veya soyadında geçiyor olabilir arkadaşlar. Değilse de zaten siz bu kişinin kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz gibi geldi bana. Hissettiğim enerji o yönde. Yani siz zaten sanki bu desteği dinleyenler kafasına biriyle gelmiş. <laughs> Ben öyle söyleyeyim. <laughs> Şimdi ben onu anladım yani. <laughs> Bir de videonun başında dedim ki kimse kafasına birini koymasın. <laughs> Ama <laughs> yakaladım. <laughs> Bazılarınız yapmış yani bunu. Şaka şaka arkadaşlar, yani tabii ki de hepimiz aslında bunu yapıyoruz. Ben de yapıyorum. <laughs> Kafamda biriyle gidiyorum o videoya ama değilse bile durum bu arkadaşlar. Dediğim gibi bu desteğiyle ilgili söyleyeceğim başka bir şey yok. Beni takip ederseniz, abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve beğenirseniz videolarımı çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isterseniz Instagram'da sonrisa_tarot_enerji hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. TikTok hesabımdan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Ben ikinci desteme geçiyorum. Evet, ikinci deste sizinle beraberiz. Bu desteği seçen arkadaşlarım için hemen kartlarımı açıyorum. Yalnızlar için. Gelecekteki partnerim nasıl birisi? Bakalım. Aa arkadaşlar yani ne oluyor? <laughs> Ay ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Aman aman nerelere geldik? O kadar aynı çıkmış ki, o kadar bir aynı çıkmış yani. Ben şimdi buna farklı ne söyleyeceğim? Aman. Şu sığdırma olayında benden daha kötüsü yoktur herhalde. Gerçekten öyle düşünüyorum artık. Heh, tamam. <laughs> Şimdi böyle desteleri karıştırıyorum, karıştırıyorum. İşte yaklaşık bir 10 deste falan karıştırıyorum. <laughs> Diyorum ne kadar çok kağıt çektim. Sonra bir bakıyorum böyle çıkıyor. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar <laughs> birinci desteği dinleyen varsa aranızda az çok zaten onunla aynı çıkmış açıkçası. Yani bu kişi sizinle geleceğinizde tanışacağınız birisi değil. Bu kişi sizi zaten tanıdığınız, konuşamadım şu anda. Bu kişi zaten tanıdığınız, bildiğiniz, belki ex partneriniz olan bir insan zaten diyor ki bakın barış ve kavuşma. Yani bu kişi sizin ex partneriniz.
Evet. Yani ayrılık enerjisi var. Şimdi kule kartıyla zaten bir yıkım enerjisi. İlişkinin dengelerinin sarsılmasına kaynaklı bir ayrılık yaşanmış olabilir. Bazılarınız için ailevi mevzular gündeme gelmiş olabilir. Şimdi geleceğe baktığım için şunu da söylemem gerekiyor. Bazılarınız için aile kurma gözükebilir. Yani şöyle, bu kişiyle evleneceksinizden ziyade bir kısmınız evlilik teklifi alabilir arkadaşlar bu insandan. Yani aile kurma yönelik hareketlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Şimdi bu ilişki biraz daha ne desem size? Aslında yani olur olan bir ilişki ama bir kısmınız için şöyle bir şeyden bahsetmek zorundayım. Karşımızdaki insan sizi aldatmış olabilir arkadaşlar. Yani bu ex partneriniz ya şimdi. Bu kişi sizi aldatmış olabilir, hayal kırıklığına uğratmış olabilir, arkanızdan işler çevirmiş olabilir. Bilir de bilir yani. Bayağı ilişkinin dengelerini sarsacak hareketler yapmış bu kişi. Bu kişiyle tekrar bir barışma gözüküyor size. Demek ki tekrar affediyorsunuz. Halihazırda çok egonuz yüksek olan bir insan zaten. Ama diyor ki bana kartlar, bu ilişki değişime gidecek. Yani aslında eskisi gibi olmayabilir. Belki sizin hiç anlayamayacağınız bir anda anlamadığınız bir ciddiyetle gelecek olabilir bu kişi. Yani o kadar ki dişil taraf belki aylardır, yıllardır beklediği o haberi alacak. Bir anda kendini zafer sevincinde bulabilir. Bereketli bir ilişki olacak. Yani bu sefer diğer zamanınızdan farklı olarak belki maddi olarak da bereketli olabilir arkadaşlar. Zaten karşımızdaki insan çalışmayı çok seven bir insan. Onu da söylemem gerekiyor. Burcuna baktığım zaman da su grubu gelmiş arkadaşlar. Akrep, yengeç ve balık burcu olabilir. Onun dışında aynen sadece bunu vermiş. Yani su grubu arkadaşlar karşımızdaki kişi. Şöyle bir tane daha ver bakayım. Aynen arkadaşlar <laughs> su çıkıyor yani başka vereceğim bir burç yok. <clears throat> Yengeç, akrep ve balık burçlarından birisi olabilir karşımızdaki. Değilse yükselenine veya işte doğum haritasına baskın olabilir bu enerji arkadaşlar.
Şimdi karşımızdaki kişide biraz ben paranoyaklık görüyorum. Yani olmayan bir şeyleri var gibi zannedip sizin üzerinize fazlaca baskı kurmuş olabilir. Siz aslında onun anlayışsızlığından çok yorulmuş olabilirsiniz bu destedekiler, bu desteği dinleyen arkadaşlarım. Yani ben çok yıkık dökük bir ilişkiden bahsediyorum burada. Gerçekten artık böyle pes dedirtecek bir konum. Yani işte aslında yapan odur, aldatan odur, üzen odur, arkamdan iş çeviren odur, yalanlar söyleyen odur ama bana gelip beni suçlayandır gibi. Yani her iki destenin de geçmiş enerjisi çıkıyor arkadaşlar. Yeni tanışacağımız bir insan yok mu yani? <laughs> Yani demek ki karmaların ödenmesi gerekiyor. Ya da artık ikiz alevlerin ve ruh eşlerinin bağlanma yılındayız zaten. Bunlar gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada da yine size açıkça bir barışma. Belki diyorum ya bazılarınız teklif dahi alabilir. Çünkü karşımızdaki kişi bayağı ciddiyetle gelecek bu sefer. Yani duyguların en yoğun olduğu bir halde gelecek arkadaşlar. Diyecek ki artık bu ilişkiyi dengeye sokmanın vakti geldi. Artık hayal kırıklığı yok, üzmek yok, üzülmek yok gibi. Biz diyor, bakın merkez kart güzel geldi. Biz diyor bereketi hak ediyoruz, bir ilişkide güzelliği hak ediyoruz diyerek böyle kendinden emin bir tavırla gelecek arkadaşlar. Yani yeni birisi göremedim burada da. Açıkça söyleyeyim. Ha, tabii var mıdır? İlla ki bazılarınız için vardır. Eğer öyle bir şeyse de zannetmiyorum ama yeni tanıdığınız bir insansa da biraz çalkantılı bir ilişki olabilir arkadaşlar. Onu söylemek zorundayım. Yani şimdi iş tersine dönüyor burada. Bakın burada geçmiş enerjisinden direkt geleceğe çeviriyor işi. Bu insanla böyle bir ilişkiniz oldu. İşte aldatıldığınız, üzüldüğünüz, hayal kırıklığı yaşadığınız, sonra bir süre ayrı kalıp tekrar döndüğünde işte size aslında ciddiyete gelebilecek bir ilişki tarzı bekliyor olabilir sizi. Ama benim çok çok ufağınız için belki aldığım bir enerji bu. %99'unuzun diyebilirim. Genel olarak bu ex partneri, bunlar geçmişte yaşanmış, artık sizi yenilerde güzel şeyler bekliyor diyebilirim. Tabii böyle bir insana ne kadar güvenmeli o da sizin bileceğiniz iş artık. Yani güveninizi boşa çıkartır mı? İlk aşamada çıkartmayabilir çünkü gerçekten çok ciddi geliyor. Hani huylu huyundan vazgeçmeyebilir arkadaşlar ama size gelişi bayağı iyi. Bayağı iyi bir şekilde <laughs> geliyor. Yani ben geldim artık ilişkimiz düzelecek falan gibi böyle ele almış bir şekilde size koşuşu var. Öyle ki diyorum ya, dişiller böyle bir anda şahlanacak yani ben zafer kazandım tamam artık istediğim oldu dedirtecek bir ilişkiden bahsediyorum. Bu kişinin işiyle alakalı ne işle meşgul karşımızdaki kişi?
Bu da diğeriyle aynı çıktı. Arkadaşlar bu kişi her ne iş yapıyorsa yapsın onu çok severek yapıyor. Yani ciddi anlamda işine çok bağlı bir insandan bahsediyoruz. Yani biraz sorumluluk sahibi bir insan. Ama dediğim gibi ilişkiye üçüncü kişileri dahil etmeye bayılıyor sanki. <laughs> Yani şimdi böyle bir şey gördüm. Kendi işiyle meşgul olabilir. Ya diğer desteyle o kadar aynı çıktı ki enerjiler. Kendi işiyle meşgul olabilir. Altında insanlar çalıştırıyor olabilir. Değilse o işi kendi işiymiş gibi sahipleniyor olabilir. Böyle bir yapısı var bu insanın. Peki biraz daha ver bakalım. Bu kişi kimmiş? Arkadaşlar o kadar aynı çıktı ki bakın şimdi. Az önce ben size bir şey demiştim. Bir kısmınız için evet yeni tanışacağı bir insan da olabilir. Fakat bu insan sizi o kadar iyi hissettirecek ilk zamanlar, o kadar iyi hissettirecek ki dedim ya işte siz böyle aa işte sonunda buldum dedirtecek bir ilişkiyle karşı karşıyayken sonu sıkıntılı. <laughs> Yani az önce söylediklerimin aynısı çıktı. Yani özetledi resmen burada. Bir kısmınız için daha önce aldatıldığınız, size yalanlar söylemiş bir ilişkiyken tekrar birleşmek var. Bir kısmınız için de yeni bir ilişki ise eğer bu şekilde şeyler yaşayacağınız bir ilişki arkadaşlar. Yani şu aralar hayatınıza aldığınız insanlara dikkat edin diyebilirim. Bazı dişiller riske girmeyecekler. Tekrar belki bazılarınız affetmeyebilir bu insanı ya da zaten hayatına hiç kimseyi almayabilir arkadaşlar. Onu söylemem gerekiyor bu destedekiler. Yani ben hayatın aslında birini o kadar da istemiyorum gibi. Yani şu anki durumunu her neyse, evet bakın. Yani statüko kartı zaten der ki olan durumun devamı. Şu an neyse durumum, ben yalnızım, yalnız kalmak istiyorum. Yalnız kalmaya devam edeceğim. Belki de yani ekslerinizden hayır gelmeyeceğini düşündüğünüz için affetmiyorsunuz. Belki de bazılarınız yani yeni birisi gelecekse hiç gelmesini istemiyorum da diye olabilir. Yani bir kabuğuna çekilme durumu da var bazı dişiller için arkadaşlar. Bu desteği seçenlerde bir yalnızlığın bir süre daha devamı da söz konusu. Ama bazılarınız eksini affediyor. Onu söylemem lazım. Bir kısmınız da bu yeni tanışacağınız insanla bu olayları yaşayabilirsiniz. Yani hoş olaylar değiller. Onu da söyleyeyim.
Aslında ciddiyete giden bir ilişki gibi duran bir ilişkiyken, burada da konuşamadım şu an. Aslında sizin böyle ciddi düşündüğünüz bir ilişki, tamam artık buldum diyeceğiniz bir ilişkiyken esasında bu kişi sizi aldatan, yani kandıran, hayal kırıklıklarına uğratan bir insan çıkabilir arkadaşlar. Hayatınıza aldığınız kişilere şu ara biraz dikkat edin derim. Evet, burası da böyle. Burası için de başka söyleyeceğim bir şey yok. Tabii ki de harflerimizi çekeceğiz şimdi. Ben bunu unutuyorum arada bir. <laughs> O yüzden gözümün göreceği bir noktaya koydum. Evet, bu desteği seçen arkadaşlarım için. Kastamonu'nun K'sı, Deniz'in D'si, İlker'in İ'si, Yalova'nın Y'si, Adana'nın A'sı, Ümit'in Ü'sü. Evet arkadaşlar, Kerem, Kadir, belki ne olur başka? Kerim. <laughs> Kerime. <laughs> Ne kadar yaratıcıyım değil mi? Ben bugün niye böyleyim isimde ya? Hiç aklıma isim gelmiyor. <laughs> Gelmiyor arkadaşlar. Siz biliyorsunuz Deniz, Derya, Davut, İlker, İle yine kız ismi gelmiyor aklıma. İlgin falan olabilir belki. Yani o kadar bilindik isimleri aklıma getirmeyeyim, İlgin diyeyim. Yani ne kadar <laughs> kendime kızıyorum <laughs> bazen, yanlış anlamayın. Yakup gibi. Ahmet, Ayşe. <laughs> Çok yaratıcıyımdır. Hiç kimse sorgulamasın. Ümit ve Ülke. Ülkü, Ülke. İkisi de olur. Gibi arkadaşlar. Neyse işte ben harfleri belki bazılarınız göremiyordur diye bir isim vermeye çalıştım. K, D, I, Y, A, Ü. Bu harfler isminde veya soy isminde bulunabilir. Biri veya birkaçı bulunabilir arkadaşlar. Bir kısmınız için de sosyal medya isminde bulunabilir. Onu da aktarayım dedim. Evet, ikinci destemi de bitirmiş bulunmaktayım. Bayağı yoruldum bugün iki video <laughs> çektiğim için. Arkadaşlar benden istediğiniz açılımları aşağıya belirtirseniz ben de ona göre bir yol izlerim. Kanalıma abone olmayı, beni beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Onun dışında benden özel danışmanlık almak isterseniz sonrisa altre enerji altre, pardon, sonrisa altre tarot altre enerji alt, enerji hesabımdan Evet, onu da söyleyemedim. Olsun. <laughs> Sonrisa altre, tarot altre enerji hesabımdan bana DM yoluyla ulaşabilirsiniz. TikTok hesabımda takip ederseniz sevinirim. Onun da ismi aynı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım hayatınız boyunca en güzel insanlarla karşılaşırsınız. Mutlu, sağlıklı, neşeli günler diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.